Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Klan Savaş Liglerinin son gününe gelmiş bulunmaktayız. Bugün de saldırılarımızı sizinle beraber güzel bir şekilde tamamlayacağız. Yine belediye binası 11, 12, 13, 14 şeklinde saldırılarımızı yapacağız. Şimdi hiç lafı uzatmadan şöyle rakibimize bir gözcülük yapalım. Bir belediye binası 12'ye karşı saldıracağız. Belediye binası 11 hesabımızla. Savunmaları birazcık düşük. Gerekli savunmaları yükseltmiş, ağır savunmaları. Diğer savunmaları düşük, duvarları da düşük. Şimdi şu şekilde bir saldırı yapacağız. Bir cadı golem saldırısı yapmayı düşünüyorum buraya. Yarasa büyülü. Saldırı butonuna bastım. Şimdi önden şöyle bir ufak bir temizlik yapabiliriz aslında. Şöyle bir tane buz golemi bırakalım. Bir iki tane cadı buraya bırakalım. Bir tane golem buradan, bir tane cadı buradan bırakalım. Ardından Tomruğu tam şöyle kartal topunda hedef alacak şekilde şuradan göndermek istiyorum. Ardından bir, iki golem ve cadılarımı şu şekilde bu taraftan gönderiyorum. Koruyucuyu dahil ettim. Kralı dahil ettim. Peşinden bir tane buz golem, kraliçe. Gayet güzel. Şimdi zehir büyümüz var. Zehir büyüsünü şöyle süper ejdere doğru gönderdim. Kralın özelliğini kullanabilir miyiz? Koruyucu bir tık satışı koydu yine bize. Tamam, şöyle bir şey yapalım o zaman. Şöyle yarasa büyülerini gönderdim. Şuraya bir dondurma gönderiyorum. Ardından koruyucunun özelliğini kullandım. Yani fena durmuyor şu an için. Birliklerimiz biraz fazla eridiler. Kral, koruyucu ve cadılar ayrıldığı için şöyle belediye binasını tekrar dondurdum. Belediye binasını indiremeyeceğiz gibi duruyor. Bu büyük sıkıntı bizim için. Şöyle tekrar bir son dondurmamı da gönderdim. Belediye binasını indirdik neyse ki. Yani cadılar içeri istediğim gibi girmediler. Çok fazla dağıldılar. Şu duvar yıkıcılar da elimizde kaldı. Şöyle gönderelim. Bir tane cadımız, kraliçe, bir canlı bir kraliçemiz var. Buradan ben 3 yıldız çıkacağını pek düşünmüyorum. Aslında planımız <laughs> güzeldi ama cadılar bize satışı koyduk. Özellikle koruyucu şöyle üst tarafta 2 tane cadı ve bir tane koruyucu kraliçenin yanına gitti. %75. Tamam. Büyük bir sıkıntı değil bizim için. Hemen diğer saldırılarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, belediye binası 12 hesabımızdayız. Rakibin 11 numarasına karşı bir saldırı gerçekleştireceğiz. Bu sefer daha dikkatli olmaya özen göstereceğim. Bu şekilde bir ejder balon, süper, süper büyücülerin kullandığı bir ejder balon saldırımız olacak. Şöyle saldırı butonuna bastım. Güç iksiri, kahraman iksiri kullanabilirdik. Burada kullanalım. Bu daha pratik oluyor. <laughs> Ama ben nedense belediye binasındaki büyülü ögelerden kullanmayı daha çok seviyorum. Şimdi Zeppelin'i buradan gönderip tam şu noktada indirmeyi düşünüyorum. Ki bence burada dev bomba çıkacaktır ama Süper büyücülerin öleceğini pek sanmıyorum. Şu etapta da indirebiliriz. Cehennem Kulesi üzerinde de indirebiliriz. Şöyle birkaç tane balon. Peşinden Zeppelin. Görünmezlik elimde bekliyorum. Zeppelin'in bence keyfi gayet yerinde. Tam şu noktada indirdim. İki klon, bir öfke. Görünmezliği kaçırmadan gayet güzel bir şekilde attık. Beklemedeyiz. Şöyle kralı da görünmez yapabilirdik aslında ama problem değil. Bir tane daha görünmezlik kullandım. Belediye binasını da indirmek istiyorum. Hadi belediye binasına vurun artık. Çok güzel. Gayet güzel bir değer elde ettiğimizi söyleyebilirim. Şimdi ne taraftan saldırımıza başlasak? Kartal topu etabından saldırıya başlamak isterim. O yüzden şuradan şöyle kral, kraliçeyi bir bırakalım. Bu tarafı temizleyerek bu tarafa doğru gelsinler. Böyle balonlar, keşke ilk ejderleri bıraksaydım. Ejderler hemen peşinden koruyucu. Böyle bir koruyucu özelliği kullandım. Bir tık daha geciktirip kartal topuna doğru gönderebilirdik ama bence bir problem teşkil etmiyor. Böyle kralın özelliğine basıyorum. Hızlıca o etaptan çıkalım. Cehennem Kulesi'nin menzilinden kurtulalım. Az sonra kraliçenin özelliğini basar. Kraliçeyi de korumuş oluruz. Şöyle kraliçenin özelliğini bastım. Gayet güzel bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Kralı bırakır mısın Cehennem Kulesi? Bırakmadı bir türlü. Tamam, kraliçe yapıştı Cehennem Kulesi'ne. İndireceklerdir. Şimdi bize tek sıkıntı olan bir Cehennem Kulesi, bir tane de hava savunması kaldı ama bol miktarda ejderimiz var. Kraliçemiz de hayatta. Kraliçe Cehennem Kulesi'ni indirdi. Gayet iyi. Tamam, bu hava savunması herhangi bir şekilde bize zarar veremez. Zaten bütün ejderlerimizi öldürse bile kraliçemiz hayatta olduğu için burayı üçlemiş oluyoruz. Gayet güzel bir üçlük oldu. Hem de hızlı bir saldırı oldu. Ben çok beğendim. Düzende bu saldırıya göre bence gayet uygundu. İlk saldırımız da üçlük olabilirdi ama bir tık onda hızlı davrandık, aceleci davrandık. Ondan dolayı böyle bir sonuç aldık. Şimdi bir tane inşaatçımız boşta. Bu inşaatçıyla ben ligler bittiğine göre hemen şöyle bir koruyucu yükseltmesine gittim. Diğer hesabımızda da hero yükseltecektik. Hemen şöyle ona da bir giriş yapalım. Hızlıca hiç kesmeden. Burada da bir hero yükseltelim. Bir tane inşaatçımız boştaydı. 44'e 43 kraldan yana hakkımı kullandım. Şöyle kralı 44. seviyeye gönderdim. Diğer inşaatçı boşa düştüğünde de kraliçeyi de yükseltiriz. Şimdi burada keselim. Hemen belediye binası 13 saldırımıza geçelim. Evet arkadaşlar, Frozen hesabındayım. Rakibimiz bir belediye binası 13, rakibin 4 numarası. Buraya karşı bir hibrit ordusuyla saldırı yapacağız. Hibrit saldırısı yapacağız. Kraliçe yürüyüşlü, alev atıcılı hibrit saldırısı. Hemen şöyle saldırı butonuna basalım.
Güç ve kahraman iksiri kullanalım. Açılsın bir. Gayet güzel. Güç ve kahraman iksiri kullandım. Alev atıcıyı seçtim. Şimdi alev atıcıyı buradan bırakırsam arkadaşlar bu etabı böyle yukarı doğru bence komple temizler. Çünkü X yayları hava karada. Yani menzili uzun değil, karada değil. Alev atıcıyı görmüyor. Havan yok. Gördüğüm kadarıyla bir tane şurada var. Bir tane burada var. Tamam, 4 tanesi de burada. Bu tarafta bence güzel bir temizlik yapar. Öncesinde şöyle bir tane domuz binici sızdıralım. Tamam. Ama şey yok. Gizli Tesla yok. Alev atıcıyı buradan bıraktım. Şimdi kraliçe için bir miktar şöyle temizlik yapacağız. Ardından kraliçe, şifacılar, bir tane balon. Duvar yıkıcılarım nerede benim? Şuraya 3 tane duvar yıkıcı. Gayet güzel. Kraliçeyi bu etaba sokabildik. Şimdi burada bir öfke kullanmamız gerekebilir. Kraliçe terbiyesizlik yapma şekerim. İçeri gir. İçeri girmeyecek gibi. Bebek ejderle şöyle yolunu kesmeye çalışsak. Yok. İçeri atamadık kraliçeyi. Tamam. Şöyle bir öfke büyüsü kullandım. Birazdan da bir dondurma kullanabiliriz. Yani kraliçeyle kartal topunu kaya saçarı hedefliyordum ama istediğim gibi olmadı açıkçası. Şöyle bir tane daha balon gönderdim. Tekrar bir tane dondurma attım. Şu şifacılardan bir kurtulalım. Şifacıları bir kurtaralım. Şu etapta bir tane daha öfke kullanacağım. En azından tekli cehennem kulesini alsın. Hadi kraliçe. Böyle dondurdum tekli cehennem kulesini. Gerekirse özelliğini de kullanacağım. Tamam, özelliğini kullanmaya gerek kalmadı. Diğer tekli cehennem kulesini kullanabiliriz. Süremiz de bir yandan çok fazla azalmaya başladı. Hibrite başlamamız lazım. Şöyle yapalım. Madenciler, çırak koruyucu, koruyucu, domuz biniciler. Gayet güzel. Şimdi kartal topu için, vuruşları için şöyle bir şifa büyüsü kullandım. Klan kalesi çıktı. Şöyle bir zehir kullandım. Şöyle bir koruyucu özelliği kullandım ama bir miktarını kapsayamadım. Şampiyonumuz elimizde. Şampiyonu kralla birlikte şuradan göndermek istiyorum. Şu tarafa doğru bir gitsinler bakalım. Şöyle kelle avcılarını gönderdim. Birazcık kötü bir saldırı yapmış olabiliriz. Şöyle büyücülerimizi bıraktım ama büyücüyü top gördü. Tekrar bir tane daha şifa büyüsü kullandım. Şampiyon belediye binasını indirebilir mi? Kraliçe belediye binasını indirdi. Çok güzel.
Süremiz ama çok fazla azalıyor. Şöyle kralın özelliğini bastım. Rakip hero'ları hemen alt etsin. Buradan bir tane büyücü bıraktım. Kraliçemiz yaşıyor. X yerlerini indirmekte yardımcı olacak ama süreden yana sıkıntı çektik. Ve alev ejderi de inmemiş. Kraliçe yürüyüşüne yine çok zaman ayırdık. Benim bu hibrit ordularında yaptığım en büyük hata kraliçe yürüyüşüne bu kadar zaman ayırmak. Kraliçe şuraya girseydi çok tatlı olacaktı. Kraliçe hemen burayı temizleyip ben de bu taraftan saldırıma başlamayı düşünüyordum. %93 gayet güzel bir yıkım yüzdesi. İstediğimiz gibi gitmedi ama olsun, sağlık olsun diyelim. Hemen diğer saldırımıza geçelim. Evet arkadaşlar, artık son günün bizim tarafımızdaki son saldırımızı gerçekleştireceğiz. Rakibin bir numarasına karşı bir saldırı gerçekleştirmeyi düşünüyorum. Şimdi burada bir süper okçuların klonlandığı ejderha ejderha bincisi saldırısı yapacağız. Şöyle Cehennem Kulesi yakınında indirebilirsem süper okçuları bence burada gayet güzel bir verim elde ederim gibi geliyor bana. Bir diğer düzenlere bakmak istiyorum. Ben buraya bayrak atmamışım. Acaba buraya saldırmayacak mıydım? Furkar'ın saldırdığı yere mi? Yok, buraya da saldırmayacaktım. Bir şu diğer düzene bakalım. Burası da değil. Yüksek ihtimalle bir numaraya saldıracaktık. Bayrak atmadığım için şimdi kafada bir karışıklık oldu. Şöyle saldır butonuna bastım. Güç ve kahraman iksiri kullanalım. Kahraman güçlendir, ordu güçlendir. Ordumuzdaki her şeyi basmıştık zaten ama olsun. Şimdi şuradan Zeppelin'i seçelim. Birkaç tane balon gönderelim. Peşinden Zeppelin'i gönderelim. Görünmezlik elimizde. Şöyle kraliçenin orada Zeppelin'i indireceğim. Şu şekilde Zeppelin'i indirdim. Hemen klonlar. Bir tane daha görünmezlik. Öfke. Dev bombalar çıktı. Görünmezlikleri kaçırmamaya dikkat ediyorum. Özellikle belediye binasını almak istiyorum. İki tane görünmezliğimiz kaldı. Dışarıdaki binalara çok fazla odaklandı süper okçular. Belediye binasını indiremedik gibi duruyor. Tamam. En kötü şampiyonu göndeririz belediye binasına doğru. Şimdi şu dış etaptan bir kral ve kraliçeyle temizlik yapalım. Ardından kartal topuna doğru da ejderlerimle giriş yapmayı düşünüyorum. Şöyle balonlar, peşinden ejderler, ejderha binicileri, kartal topu. Koruyucu, kartal topu değil. Birazcık bekleyeceğiz koruyucunun özelliği için. Hava patlatıcılar da bu tarafa bakıyorlar. Şöyle koruyucunun özelliğini bastım. Şifa varmış. Aa, ekipmanları değiştirmeyi unutmuştuk. Tamam, şifa da fena değil. <laughs> En azından canları doldu. Hasardan da korunmuş oldular.
Şimdi kralın özelliğini basmak istemiyorum. Zaten herhangi bir şekilde hasar yemiyor şu an. Şu etapta bir basalım. Hızlıca Cehennem Kulesi'ni indirmek istiyorum. Kartal topu da bize dövdükçe dövdü. Belediye binasının yakınında da rakip kraliçe var. O birazcık bize sıkıntı çıkartabilir. Şu X'e insin en azından. Şampiyonumuza sıkıntı çıkartmadan. Şampiyonu da şuradan gönderelim. Gider ayak rakip kraliçeyi de alsın. Sonra belediye binasını alsın. Fena durmuyor. Tamam. Belediye binasını aldık. Rakip şampiyonu alamadık. Rakip şampiyonu alamadık. Bayağı bir ejderimiz var. Ama bir hava savunması ve cehennem kulesi hayatta. Baykuş da var. Baykuş da temizliğe yardım ediyor. 3 tane ejderimiz kaldı. Şampiyon da az buz vurmaz ejderlere. Bir güdümlü hava mayını yedi. Yani sona bir cehennem kulesi kalacak gibi yok. Cehennem kulesi de kalmadı. %97. Şunların iki canı var. Birer canı var böyle. Bir vuruşluk canı var. Büyük ihtimalle Cehennem Kulesi'nde canı full. Belediye binasını indirebilseydik bence senaryo çok daha farklı olurdu. Bir de ekipman ayarlamayı da unutmuşuz. Son günün savaşında bu şekilde tamamlamış olduk. Şöyle bir gidişatımıza, durumumuza bakalım. 245 yıldızla birinci sıraya yerleşmişiz. En yakın rakibimiz 244 yıldız. Biz klan olarak 9 saldırı hakkımızı kullandık. Onlar da 5 saldırı haklarını kullanmışlar. Yüksek ihtimalle bugünün savaşında yenilebilirler. Upcoming Pros klanı yenilirlerse biz ekstradan 10 yıldız alırsak, yenersek yani yendiğimizde 10 yıldız alırsak belki birinci sırada çıkarız bu ligden. Birinci sırada çıkamasak da ikinci sırayla kesinlikle Kristal 3 olması lazım. Kristal 3 ligine yerleşmiş oluruz. Şimdiden bütün klan arkadaşlarımın eline, emeğine sağlık diyorum. Hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Birazcık da yükseltme yapalım. Şöyle bir şuradan yükseltme düzenimizi açalım. Duvar basabiliriz iksirle. Laboratuvar ne zaman boşa düşüyor? 5 saat sonra boşa düşüyormuş. Ama iksirle basabileceğimiz en pahalı şeyler 10 milyon falan. O yüzden bence birazcık duvar basabiliriz. 1, 2, 3 tane basalım. 3 tane gayet güzel, ideal. 18 milyon altınımız var. Bu altına ne basabiliriz? Top basmaya başlamıştık. Top basmadan devam edebiliriz. Onun dışında bence toptan bir devam edelim. Bırakır mısın şunu yerine?
İnşaatçı kulübelerini yükseltme videolarında ele alacağım arkadaşlar. O yüzden şöyle ucuz maliyetli bir top basmadan önce hatta iki tane de şöyle altınla duvar basalım. Zaten bol miktarda var. Yükseltmeler bitene kadar tekrar kasarız diyorum. Şöyle bir tane inşaatçımızda da top yükseltmesi yaptık. Videoyu burada sonlandıralım. Saldırılarımız bugünlük bu kadardı. Klan liglerinden de yüksek ihtimalle lig atlayarak çıkmış olacağız. İzlerken keyif aldıysanız BEĞENMEYİ ve abone olmayı unutmayınız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll.